Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel kipir kipir çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomuzu da farklı hesaplarınızda paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Şimdiden verip verebileceğiniz bütün desteklere teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben modelimiz için 3 renk seçtim arkadaşlar. Yeşil, sütlü kahve tonlarında ve kırmızı kullanacağız. Yazmaya göre uygun seçtim. Siz de yazmanıza göre renklerinizi ayarlayabilirsiniz. Şöyle iplerimi kenara çekiyorum. Ben sizler için şöyle modelimi başladım arkadaşlar. Hemen ara modelimiz ve çiçeğimizi birlikte yerleştirelim. Alt zürafamı gittikten sonra bir sıra daha zürafa gidiyorum. Ara modelimi yerleştireceğim arkadaşlar. Zürafamın içine geri dönüyorum. Bir tane zürafa yaptım. Siz zürafa yaparak başlayabilirsiniz. Ben çünkü modelimi devam ettirdiğim için gelişinden başladım. Zürafa yapıp zürafaya geri döndük şu an. Küçük bir kirpik yapıyorum arkadaşlar. Yapraklarımızı yerleştireceğiz ilk başta. Düğümümü üste aldım. Aynı yuvanın içine geri dönüyorum. Yukarıdan düğümümü tuttum, ipimi ayarladım ve sıkıladım arkadaşlar. Hemen tekrardan buradaki boşluğa ipimi aldım. Yukarı doğru çektim. Aşağı doğru tekrar ipimi döndüm. Bu şekilde yaprak yapımıza devam ediyoruz. Yine ipimi üste aldım. Şu mesafeyi ayarladıktan sonra sıkılarsak çiçeğimiz, yaprağımız çok daha düzgün duracaktır. 1, 2, 3, 4 düğüm attık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 düğüm attık. Yine alttaki zürafaya ipimi aldım. Bir zürafa boş bırakıyorum. İkinci zürafaya geri döneceğim. Ara mesafesi olarak sadece bir tane zürafa yaptım arkadaşlar. İndiğim zürafadan hariç. Hemen kirpiğimi yerleştiriyorum. İpimi üste alıyorum.
Az önceki yaptığımız yapraktaki gibi burada da aynısını uyguluyorum. Düğümlerimi sıkmadan önce ipimin ayarlayıp sıkıyorum arkadaşlar. Ona dikkat ederseniz yapraklarınız çok daha düzgün duracaktır. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. İpimi alttaki zürafayı aldım. Çok kısa kaldığı için bunu buradan çıkartıyorum. Hemen devam ediyorum. İpimi taktım. Şu şekilde ipimi sabitledim. Yolumuza devam ediyoruz. Yine zürafamı yaptım. Aradaki boş zürafamı yapıyorum. Buraya tekrar yaprak yapmak istiyorum. 4 yapraklı bir ara mesafesi bırakacağım. Kirpiğimi yaptım. İpimi üste alıyorum. Alta indim. Tekrar üste çıktım. İndim. Üste çıktım. Bu şekilde bu yaprağımızı da tamamlamış olduk. 4 düğümlü yaprak yaptım. Şöyle göstereyim. Hemen alttaki zürafanın üzerine ipimi aldım. Şimdi modelimizi koyacağız. Modelimizi de zürafanın üzerine yerleştiriyoruz. Alttaki zürafanın üzerine tekrar zürafa gideceğim. Hem ara mesafesini koyacağım hem de kullanacağım zürafayı yerleştireceğim. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane ara mesafesi için zürafa koydum. 1, 2, 3. 3 tane de modelimi yerleştireceğim. Zürafayı koydum. Bir tane boş bırakacağız arada. Hemen bir 3 tane daha yapıyorum. Ara mesafesini göstereceğim.
Şöyle 3, dördüncüye yaprağımızı yerleştiriyoruz. Geri döndüm. Hemen yaprak yapıyorum buraya. 4 düğümle yaprağımızı tamamlıyoruz. Evet. Ben bu mesafeyi görmeniz için bu yaprağı yerleştirdim. Şimdi ipimi çıkartıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle mesafemiz. Buradaki zürafanın üzerine çiçeğimizi yerleştiriyoruz. İlk önce sütlü kahve tonunu alıyorum arkadaşlar. Ben iğneme ipime taktım, hazırladım. İpimi aldım. 1, 2, 3 saydım. Dördüncü zürafaya ipimi sabitliyorum. Sıkıladım. Ortada bir zürafa boş bırakıp diğer zürafaya geçiyorum. Tekrar karşıya geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturduk. Yuvanın içine bir tane kirpik yapıyoruz. İpimi üste alıyorum. Üste pırpır yaptım. Tekrar alta alıyorum. Şu şekilde tekrar buradaki boşluğa ipimi aldım. Yukarıya çıkarken kullandığım ipin üzerine kirpik yapıyorum. Tekrar alta aldım. Üste aldım. Bu şekilde 5 tane kirpik yapacağım. Yukarıya her çıktığımda bir tane kirpik yerleştiriyorum. Dördüncü kirpiğimi yerleştirdim. Şimdi sıra son kirpiğimizi yerleştirmeye geldik. 5 tane kirpik olacak. Yine yukarıya ipimi aldım. İpimi aradan aldım. Son kirpiğimi yaparak aşağıya indim. Burada ipimi çıkartıyorum. Şimdi çiçeğimizin tek kanadını yaptık. Şöyle biraz düzelttim.
Diğer rengim kırmızıyı aldım. Modelimi burada şu şekilde ters çeviriyorum. Tersini çevirdim ve bu krem rengi yuvanın içine, yani sütlü kahve tonunda olan ipimin üzerine ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Buraya aynı yan tarafa yaptığımız gibi kirpik koyarak başlıyorum. Kirpiğin üzerine tekrar kirpik koyacağız. Yukarıya çıkarken kullandığım ipin üstünden iğnemi aldım ve pırpırımı yaptım. Bakın şu şekilde. Hemen üste aldım. Yine kirpik yapıyorum. 5 tane kirpik olana kadar aynı işlemi aynı yuvanın içinde devam ettiriyorum. Devam ediyorum. Dördüncü kirpiğimi yerleştiriyorum. Beşinci kirpiğimizi de yapalım. Ve ipimi buradan çıkartıyorum. Şuradaki fazla ipimi de kesiyorum. Şöyle modelimi çevirdim. Şöyle şu aşamadayız. Şöyle iki yapraklı kelebek gibi oldu. Burada üzerine yeşille kirpik yapacağız. Ben çok yakıştırdım. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz aslında. Çok güzel bir model. Yani farklı bir model oldu. Ama bu modelimi ben birleştirerek yaptım. Şöyle sabitliyorum. Bakın şuradaki kirpiğin altındaki ipi sabitledim ve diğer yaprağımızın ucuna geçiyoruz. Çok az bir mesafe bırakarak düğümümü sıkıladım. Hemen yine aynı şekilde karşıya geçtim. Küçük bir yuvamız oluştu. Yuvanın içine 3 tane yan yana kirpik yapacağım.
Modelimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size yakından. Şöyle. Gerçekten çok hoş, çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.